Seni bekleyeceğim burada.
Cesaret Sınavı.
Selam olsun. <laughs> Cesur şövalye, prens ve ben sana önemli bir görev veriyoruz. Ee, bu gerçekten de çok zor bir görev olacak. Kötü ejderi avla ve krallığımıza yeniden mutluluk getir. <laughs>
Sapını uzatmalısın.
Affedersin.
Evet efendim. Hizmetinizde olmak onurdur majeste. Üç gün içinde görevi tamamlayıp döneceğim.
Seni bekliyor olacağım. Yuhuu! <laughs> Merhaba Sophie.
Ah!
Ne yapıyorsun?
Nasıl görünüyorum? Ben ejderim. Ateş saçıyorum.
Bu çok korkunç.
Ayrıca ağaçları da sallıyorum.
Oo!
Huu! Bu harika oldu. Gerçek ejder nasıl korkutursa o da öyle yapıyor.
Ha?
Ha? Olamaz, bu Harry.
Vay vay vay. Pekala, herkes buraya gelsin. Şimdi hepiniz beni dinleyin. <laughs> Dostum çok komik görünüyorsunuz. <laughs>
Bizden ne istiyorsun Harry?
Benimle gelin.
Orada ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Hepimizin oynayacağı bir oyunum var. Pekala. Şimdi her biriniz bu üç kutunun içinde ne olduğunu tahmin edeceksiniz.
Biz zaten şövalyeler ve ejder oynuyorduk.
Ya, bu sadece çocuklar içindir. Gerçek meydan okuma işte burada. Çünkü yanlış cevap verirseniz içinden her ne çıkarsa yemek zorunda kalacaksınız.
Peki içlerinde ne var?
Birinde lezzetli bir şeker parçası var. Bunda da yapışkan bir ağaç parçası. Ve bunda da tombul sulu bir solucan.
Ay.
Pekala, ilk kim bulmak ister? Evet John, ilk sensin.
Ay.
Hadi başla.
Ay. Eğlenceli olabilir ama ben kum havuzuna geri döneceğim. Siz burada oyununuzu oynayın.
Oyun zamanı bitti. Bu bir oyun değil, meydan okuma. Ve hiç kimse meydan okumadan ayrılamaz. Buradaki korkaklar hemen ortaya çıkıp bu bahçeden gitse iyi olacak. Gitsinler ve bir daha da sakın dönmesinler. Hadi başlayalım. John, sıra sende.
Ya, bütün gün bekleyemeyiz, hadi.
Neden korktuğunuzu anlamıyorum ki. Yapmanız gereken doğru kutuyu bulmak. Gel ve ne kadar kolay olduğunu göster.
Hmm.
Pekala. Bunda ne var?
Bir şeker.
Hadi bir bakalım. Evet doğru. İşte bir galibimiz oldu. <laughs> Gördünüz mü? O kadar da kötü değilmiş, öyle değil mi? Hadi artık başlayalım.
Tamam.
Pekala. Çok güzel. Sen cesur birisin. Şimdi çok dikkatli izle. Pekala. Bu kutuda ne var?
Ee, ağaç parçası var.
Doğru. Bu bahçede istediğin kadar oynama hakkı kazandın dostum. <laughs> Bir sonraki kazanan kim olacak peki? Hadi John. Artık gerçekten sıra sende.
Aa, mümkün değil.
Sana şimdi dedim. Evet John. Bu kutuda ne var?
Şeker mi?
Hadi bakalım. Oh! <laughs> Elimden kaydı ama merak etme, kutun burada. Ah, ah olamaz. Bugün şanslı gününde değilsin.
Ay!
Aa!
Ay!
Pekala.
Aa!
Bu saçma oyunu oynamak istemiyorum. Bırakıyorum.
Bırakamazsın. Kuralları biliyorsun. Korkak. Hmm. Onu buralarda özleyeceğiz. Kıpırdayın. Sıra sende ufaklık.
Merhaba çocuklar. Burada ne yapıyorsunuz?
Ah! Aa, hiçbir şey. E, kendi aramızda küçük bir oyun oynuyorduk.
Babacığım. Hey. Babam hemen yukarı çıkılacağını söyledi.
Ee,
Hı?
e, tamam o zaman. Yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Oyuna yine seninle başlayacağız ve aynı kurallar geçerli olacak.
Ha.
Korkanlar bahçeden çıkacak. Anlaşıldı mı? Hadi gidelim buradan. Ve çenenizi kapalı tutun. Bahçede ne olduysa yine bahçede kalır.
Ay! Bana gelecekti. İyi ki gitti.
Hı?
Hadi gidip kum havuzunda oynayalım.
Evet.
Şövalye, kral, ejder herkes yerine geçsin.
Ama sizin yukarı çıkacağınızı sanıyordum.
Evet, biraz değiştirmiş olabilirim. Aslında hemen yukarıdaki fırına kadar gideceğini söyledi.
Vay canına, bu çok zekiceydi Tommy.
Yani sizce artık bu bahçede oyun oynayamayacak mıyız? Çünkü asla solucan yemem. Bu çok saçma.
İmkansız, ben de yemem. Neyse oynamaya devam edelim, tamam mı? Burada kalede güvendeyiz.
Artık canım istemiyor.
Benim de.
Hmm.
Evet.
Artık yaptığın kötülüklerin sonu geldi. Bir hayvan gibi yaşamak, solucan yemek istiyorsan tamam. Hayvanat bahçesine gideceksin.
He, peki yarın ne olacak?
Hı?
Hmm.
Hmm.
Sen beğenmedin mi Laura?
Baba, herkes ekmek yer mi?
Eminim ki yer.
Peki solucan yiyen var mıdır?
Burası Fransa, kurbağa bacağı ve salyangoz yiyenler de vardır.
İğrenç. Eminim Harry. O bundan çok... Au!
Ne dedin anlayamadım.
Hmm.
Bir şey demedim.
Tamam o halde. Peki ya sen baba? Sen hiç solucan yedin mi?
Milyonlarca yıl geçse de yemem. Makarna ve domates sosu hayranıyım. Yarın yemekte de o var. Tamam mı çocuklar?
Evet, işte bu harika. Baba, uyumadan önce bana masal anlatır mısın?
Elbette tabakları toplayıp geleceğim.
Baba, e, arka bahçenin sahibi var mı?
Arka bahçe onu kullanan herkese aittir. Ve muhtemelen en çok siz kullanıyorsunuz.
Yani hepimize mi ait?
Tabii ki.
Ama bir yol bulmam gerekiyor. Babam arka bahçenin hepimize ait olduğunu söyledi. Yani Harry söylediği şeyi yapamaz. Onu anlatmaya çalışacağım. Sana sahip olduğum için de çok mutluyum. İyi geceler.
Hmm. <clears throat>
Aa.
Şuna bakın. Çok ciddi görünüyorlar. İyi ki yanımda korkusuz Fido'yu getirmişim.
Pekala. Gelmenize çok sevindim. Neden bu kadar uzun sürdü?
Hmm.
<clears throat> Şimdi, nerede kalmıştık? Hadi bakalım. Önce kim geliyor?
Ben geliyorum.
Umarım açsındır. Evet, dünküyle aynı. Kutudan başka bir şey çıkarsa içindekini yiyeceksin. Yemek istemezsen arka bahçeden kovulursun. Ha? Kabul ediyor musun?
Hayır.
Hayır da ne demek?
Hayır, hayır demek.
Ha?
Senin saçma oyununu oynamayacağım. Milyon yıl geçse bile. Bu bahçe hepimize ait ve söyleyeceğin ya da yapacağın hiçbir şey bunu değiştiremez.
<laughs> Hmm.
Hmm.
Aa.
Ha? Hmm.
Hmm.
Hmm. Ha.
Aa.
Ah. Ah. Gidelim buradan.
İşte Laura başardı.
Evet,
Yaşasın, yaşasın.
Aa! Bu iş daha bitmedi. Daha son sözümü söylemedim.
sen gerçek bir şövalyesin Laura. Bir tek zırhın eksik.
Teşekkür ederim. Benim için zevkti majeste.
Çok iyi iş çıkardın. Ama şimdi kral biraz acıkmaya başladı. Makarnaya hücum. Hadi yiğit atım.
Acıktıysanız siz de gelebilirsiniz. Domates soslu makarnamız var.
Makarnaya bayılırım.